Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin yepyeni dizisi Yalı Çapkını dizisinden üçüncü bölüm kamera arkası görüntüler getirdim. Herkes dizinin yeni bölümünü büyük bir zevkle izledi. Öyle bir bölümdü ki herkes soluksuz izledi ve üçüncü bölüm fragmanı ise bomba etkisi yarattı. Arkadaşlar, herkes tabii ki yarınki reytingleri de çok merak ediyor. Özellikle başrol oyuncuların uyumu ise mükemmel. Eğer sizler de Yalı Çapkını dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.